Acil durum nedir Serpil Hanım? Akşama davet mi var?
Aa, hayır, hayır benimle ilgili değil canım. Meryemcimin yardıma ihtiyacı var. Meryemcim! Mer, Mer gel, gel canım.
Buyurun Serpil Hanım.
Şöyle geçer misin lütfen?
Tabii geçeyim hemen buyurun.
Otur otur. Meryemciğim, şimdi akışa bırakıyoruz kendimizi. Bakalım akış sonunda ne olacak?
Aydoğan Bey, restorasyona Meryem Hanım'ın saçlarından başlayacağız.
Şimdi Meryem, bir şövalye için kılıcı neyse bir kadın için de saçları aynı odur.
E, çiçeğim doğru söylüyor. Saçların kesilmeyecek, Şükrü'nün nefesi kesilecek.
Yalnız anneciğim boya için çok fazla vaktimiz yok. Dilersen şu peruklardan birini kullanalım.
Aa tabii canım, tabii tabii. Evet. En güzeli beğenmezsen çıkarıp atarsın.
Aynen.
Oh güzel oldu bu.
Hı, buyurun kızlar.
Hadi Aydoğan seç birini.
Tata, nasıl oldu hanımlar?
Akışmamış bence.
Bence de anneciğim olmamış.
Bu olmamış Aydoğan Bey.
Bu nasıl? Daha natürel oldu.
Bu da değil.
Biz farklı bir şeyler olsun istiyoruz.
Bunları herkes takıyor.
Çok sıradan.
Değil.
Bizi anlamıyorsunuz, bunlar değil.
Daha farklı, daha güzel bir şey.
Bize çağ atlatacak bir şey lazım.
Biz Meryem mutlu olsun istiyoruz. Anlıyor musun?
Bunların hiçbiri değil. Daha farklı bir şey istiyorum. Beni anlamıyorsunuz. Kızlar gördünüz mü? Bak akışına bırakınca ne kadar yakıştı.
Kesinlikle anneciğim. Bence bu çok güzel oldu.
Ay Meryem, bu saç stilini ben de kullansam sana ayıp olur mu?
Esnaf mı? Gerçekten yakıştı mı?
Çok.
Evet. Sıra style'ımızı geliştirmeye geldi. Evet kızlar. Bir sonraki aşamaya geçebiliriz.
Tabii anneşkocuğum, hemen geçelim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.